Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi yine yepyeni bir videoyla karşındayız. Koskoca bir yılı geride bıraktık ve sınava şunun şurasında bir hafta kaldı. Ve heyecanımız, stresimiz, telaşımız her geçen gün artıyor. Bu noktada hemfikiriz. Sizlerden gelen mesajlar zaten bize bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ancak biz şu son bir haftada insan ne yapacağını bilemez halde olur genelde. Onu en azından telaşınızı bir miktar alabiliriz diye birkaç kelam edelim, birkaç söz edelim, sohbet edelim istedik sizlerle. Son bir hafta hakikaten de kritik. Son bir hafta elbette ki çok önemli. Ancak son bir haftada ne yapacağımızı da planladıktan sonra son bir hafta bizim için çok ama çok verimli geçebilir ve netlerimizin çok fazla artmasına da sebep olabilir. Son bir haftada ne yapabiliriz? Bir kere son bir haftada artık sınavda iki buçuk saat boyunca oturup biz sürekli soru çözeceğiz ve bu iki buçuk saat boyunca sürekli oturup soru çözerken de yorulmamamız, dikkat hataları yapmamamız, algımızın düşmemesi gerekiyor. Bu iki buçuk saatlik kondisyonu elde etmek için son bir hafta elimizden gelen çabayı göstermeliyiz. Nasıl kazanırız bu kondisyonu? Tabii ki bu pratiği çokça yaparak. Eğer çalışıyorsak ve eğer imkanımız varsa mümkün olduğunca böyle bir birkaç günlük izin almaya çalışmalıyız. Eğer çalışmıyorsak ve zaten sınav için bütün vaktimizi ayırabiliyorsak da bu sabah ve öğleden sonra olmak üzere iki set biçimde bu çalışma yapılabilir. Neden bahsediyorum? Ne yapacaksak deneme çözmek zorunda değiliz sonuçta her gün iki tane, ancak her gün bir tane deneme çözüp öğleden sonra da eksik olduğumuz ya da eksik hissettiğimiz, biraz kendimize güvenemediğimiz konular varsa bunlarla alakalı çalışmaları da bir oturuşta iki buçuk saatlik tek bir oturumda yapmalıyız ve tıpkı sınav ortamı gibi, yani telefonumuz yanımızda olmamalı, çay veya işte ne bileyim kahve içmemeliyiz. Sadece işte sınavda içebileceğimiz kadar işte bir bardak, işte bir şişe ne kadarsa o kadar su yanımıza almalıyız ve bu ortamlar altında sınava nasıl bir tür kıyafetle gideceksek, hatta o tarz kıyafette olabilir ki rahat bir kıyafetle gitmenizi elbette ki öneriyoruz. Bu şekilde tam sınav ortamını kendimize yaşatarak mümkün olduğunca çalışmalarımızı yapmalıyız. Dediğimiz gibi bizim en fazla gözden kaçırdığımız detay bu ama bizim başımıza en fazla bela olan detay. Çünkü biz daha önce de söylediğim gibi normal gündelik yaşantımızda ben de dahil olmak üzere hiçbirimiz iki buçuk saat boyunca bir şeye odaklanmak zorunda kalmıyoruz. iki buçuk saat boyunca sürekli aynı dikkatle, böyle pür dikkat ve hiç hızımız kesilmeden bir iş yapmıyoruz. Arada sürekli bir mola veriyoruz. Yani en fazla odaklandığımız belki araba kullanırken ki o da iki buçuk saatte yorulursak zaten e, biraz mola veriyoruz. Dolayısıyla iki buçuk saat boyunca böyle hayatımızı ciddi anlamda şekillendirecek bir oturumda daha önce bu pratiği fazla yapmadan, belki de hiç yapmadan giren arkadaşlarımız var. Ciddi anlamda hatalar telaşla ve heyecanla birlikte geliyor. Bundan dolayı sorular, soruyu okumada sıkıntı çekiyoruz, soruyu anlamada sıkıntı çekiyoruz, İşlem yaparken hatalarımız çoğalıyor. İşte bu son bir haftaki yapacağımız bu pratikler ciddi anlamda bizim bu anlamda netimizi arttırabilir. Çünkü algımızı eğer yükseltebilirsek, kondisyonumuzu biraz arttırabilirsek belki de şimdiye kadar yaptığımız işlem hatalarını yapmayacağız ve bu bize bir anda yaptığımız sürekli beş altı tane işlem hatasından dolayı beş altı tane net olarak yansıyabilir. Bu sonuçta olabilecek bir şey. Birçok arkadaşımız çünkü aynı e, dertten muzdarip. E, işlem hatası çok fazla yapıyorum. İşte ben de hani e, okuduğumu anlayamama durumu oluyor belli bir sorudan sonra. Bunların tamamı kondisyonla alakalı. Son bir hafta dediğimiz gibi eksik hissettiğiniz ve eksik olduğunuz konuları yapmaya lütfen zaten ayırın. Bir tane deneme çözmeye çalışın her gün ve bunun dışında mümkün olduğunca bu çalışmalarınızı uzun oturumlarla yapmaya çalışın diyoruz. Bunun dışında elbette ki yapmak istedikleriniz varsa fazlasını yapmanızda bir zarar yok. Bunu söyleyelim. Kaygınız, stresiniz ve telaşınız her geçen gün artacak. Bu e, artış sizi telaşlandırmasın çünkü sınava giren herkeste bu e, duygular var. Hep başından beri söylediğim gibi yönetebileceğiniz bir heyecana zaten ihtiyacınız var. Çünkü o heyecan sınavda size sürekli algınızı yüksek tutacak, diri tutacak aslında. Yeter ki o heyecana teslim olmayın. O heyecana teslim olduğunuzda da işler tam terse döner ki Allah korusun bunu hiçbiriniz yaşasın istemeyiz. Bunu da söylemiş olalım. Kısacık yine ara ara e, söylemlerimiz olacak hafta içinde de sınava kadar. Kısacık bunlardan bahsedelim istedim bu son bir hafta. Çok önemli bir detay bu ve genelde gözden kaçan bir detay. Birçok kardeşimizin e, aslında e, burada e, koyamadığı bir teşhis. O işlem hataları, işte algıda düşme, bunlar hep aslında bundan kaynaklanıyor. Bundan bir bahsedeyim isterim son kez, belki daha önce de duymayanlarınız vardır diye. Daha önceden duyanlara da bir altını çizmiş olalım bu çalışmanın dedim. Faydası olmuştur inşallah diyelim ve Mevla gözünüze yaş, ayağınıza taş değdirmesin diye yine sonlandıralım. Biz senenin başından beri geleceğin fakültelileri diyoruz ve istiyoruz ki siz bir sonraki yılın Kazananlar olun ve hayal ettikleri üniversitelerde okuyanlar olun. Biz yürekte inanıyoruz, siz onlardan olacaksınız. Hepinizin güzel haberlerini alacağız. Hepiniz bizlere mesaj olarak kazandım yazacaksınız. İstediğiniz üniversiteyi kazandığınızı yazacaksınız ve inşallah kazandığınız üniversitelerden mesajlarınızı alacağız. Biz buna inanıyoruz. Siz de inanın. Çok çalıştınız, çok emek ettiniz ve biz biliyoruz ki Mevla emeklerinizi zayi etmeyecek. Yeter ki içinizi ferah tutun diyoruz. Allah'a emanet olun.